Önerge üzerinde söz sahibi Sayın Bedri Yaşar'ın, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında 61. maddeye üzerinde söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değişiklik teklif edilen maddeye denetimli serbestlik altında bulunan ve denetimli serbestlik müdürlüğü tarafından muhtaç durumda olduğu tespit edilen kişilerin kamuya yararlı bir işte ücretsiz çalıştırma yükümlülüklerini yerine getirirken mutat vasıta ile yaptıkları yol giderleri ile iaşe giderlerinin karşılanması düzenlenmiştir. Bizim tabii ki bu maddeye diyebileceğimiz bir şey yok. Ama bununla beraber bu akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın basın toplantısını izledim. Tabii Samsun Milletvekili olarak hep zaman zaman burada da gündeme getiriyoruz. Diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanım, sayın yetkililerimiz hiç olmazsa şu tarımla ilgili, çiftçiyle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Ama bugünkü basın toplantısından da gördüğüm kadarıyla çiftçiyle ilgili herhangi bir şey çıkmadı. Tabii önümüzdeki hafta, hafta sonu cumartesi pazar yine sokağa çıkma yasağı var. Özellikle tarımın yoğun olduğu büyük şehirlerde büyükşehir yasası marifetiyle artık köyler de büyükşehire dahil olduğu için oralarda sokağa çıkma yasağı var. Şimdi Samsun'un Terme ilçesinin Gülendik köyünde vatandaş tarlasına gidecekse, yani tarlasına gitmesi gerekiyor. Hiç olmasa bu manadaki büyük şehirlerdeki köylere muhtar marifetiyle olabilir veya ilçe kaymakamı marifetiyle olabilir, izin verilemez mi? Yani bugünkü günlerde 2 gün tarlaya gidilmemesi herhalde çok ciddi bir problem. Yani şehirdeki gibi hafta sonu havalar günlük, güneşlik, şöyle sokağa, caddeye çıkalım, gezelim diye köyde yaşayan insanların bir derdi, bir sıkıntısı yok. Hiç olmazsa bu manada belki bir izin verilebilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde muhtarlarımız arıyor. Büyükşehir, özellikle mahalle muhtarları diyorlar biz 65 yaşın üzerindeyiz. Ama sokağa çıkma yasağı var. Aynı sizlere ne tür talepler geliyorsa bize de aynı talepler geliyor. Biz de aynı şekilde sokağa çıkmakta ciddi sorunlar yaşıyoruz diyor muhtarlarımız. Bize gelen talepler muhakkak sizlere de geliyordur. Muhtar yaşadığı bölgenin en büyük mülki amiri. Oradaki bütün sorunların muhatabı muhtar. Yardım dağıtmada bile zorlanıyor. Köyde, beldede, ilçede, mahallelerde yardım dağıtmada bile özellikle bu 65 yaş üzerindeki muhtarlarımızın Ciddi problemleri var. Şimdi tabii hep tarımdan bahsediyoruz. İşte bugünlerde gurur da duyuyoruz. Maske üretimidir, solunum cihazı üretimidir. Bunların artık Türkiye'de belli bir aşamaya gelmiş olmasından, yardım isteyen ülkelere bu katkıların sağlanmasından tabii ki bizler de mutlu oluyoruz. Ama bunun üçüncü ayağı gıda. İşte o gün Cuma günü 2 saatte nelerin olduğunu, insanların akın ettiği marketlerde de ne aradığını gördük. Gıda. Demek ki bununla ilgili de muhakkak bizim adım atmamız lazım. Çiftçiyi tam da bugünlerde destek olmamız lazım. Tabii tarımsal araziler derken özellikle işte Samsun'da, Çarşamba Ovası'nda bir santral yapılıyor. Burası daha önce işte tarımsal arazidir değildir mahkemeye gitti. İşte buraya ÇED gerekli değildir dendi. Bu ÇED orta yerden kalktı, gereklidir dendi. Tarımsal arazi statüsünden çıktı. Mahkeme bütün bunları durdurdu ama ne oldu biliyor musunuz? Santral da bitmek üzere. Şimdi arkadaşlar bizde işler önden gidiyor, kanun arkadan gidiyor. Bu saatten sonra Çarşamba Ovası'nda yapılan santralin ben şahsen o şartlarda yıkılacağını tahmin etmiyorum ama kanunen de şu an hiçbir ruhsatı yok, hiçbir izni yok, planı yok. Orada bir plan çalışması da yapılmamış. Şimdi yazık, buraya yapılan yatırımlar da bizim milli servetlerimiz. Bunlara baştan izin veren arkadaşlarımızın tekrar şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Bugün o izinler iptal edilince oraya yapılan yatırımda netice itibariyle milli servettir. Hala aynı şeyi söylüyoruz. Tarıma destek olmak için, çiftçiye destek olmak için hala zamanımız var. Çok büyük talepleri yok. İşte diyorlar elektrik faturalarımızda fiyatlar aşağıya çekin, ödemeyelim. Daha sonra ödeyelim. Hasılat dönemlerinde ödeyelim. Yani biz yılda bir ürün alıyoruz. Ürün dönemlerinde ödeyelim. Talepleri bu. Bundan daha doğal nasıl bir talep olabilir? Girdilerimizi aşağı çekin diyorlar. Yani bugün gübre fiyatları bizim Samsun.
Tamamlayın sözlerinizi.
Dolayısıyla bu girdilerde hiç olmasa belli destekler sağlayın. Türkiye, dünyada petrol fiyatları düştü. Yani 26-27 dolar varili düştü. Ama hala biz tarımı destekleme adı altında bu girdilerde bile adım atmakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla buradan ben tekrar uyarıyorum. Ziraat Bankası çiftçinin bankasıdır. Halk Bankası esnafın bankasıdır. Bunları duyuyoruz ama gerçekten Bu destekler bu dönemde çok gerekli, çok zaruri. Bu adımların atılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar da zaman zaman ifade ediyorlar. Şu an görevleri itibariyle de en fazla çalışan bankalar bunlar. 24 saat usulüne göre çalışıyorlar. Dün okudum, banka müdürünün bir tanesi de koronavirüsten öldü. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü bütün bu yük bunların sırtında. Devletin ne tür katkısı varsa bu bankalar üzerinden götürmeye çalışıyor. Bugün aynen Sayın Cumhurbaşkanı da benim dün burada yaptığım konuşma gibi özel bankalardan şikayet
Toparlayın, açalım. Açın arkadaşlar, açın.
ediyor. Üç tane.
Yalnız çok kısa, yani selamlama cümlesi bu ikinci açışı.
Tamam Sayın Başkanım. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan sesleniyorum. Diyorum ki siz Devlet Bankacılık Denetleme Kurulu vasıtasıyla özel bankalara bizim gibi şikayet etmeyin. Lütfen nüfuz edin. Onlar da gereğini yapsınlar diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.